Evet, geldik dokuza canlarım. Şimdi birden yüz beşe kadar olan burada kutucuklar varmış. Numarası çift olan kareler kırmızıya, üçün katı olan kareler sarıya, üçün katı sarıya, beşin katı ise maviye. Tamam. Bana diyor ki bir karenin yeşil olması için o kare yalnızca sarı ve maviye boyanmalıdır. E şimdi sarı ve maviye yalnızca boyanacaksa üçün ve beşin katı olacakmış değil mi? üçün ve beşin katı olan şeyler neler? on beşin katı. on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan, yüz beş. Doğru mu? E peki ama dikkat ederseniz arkadaşlar. Şimdi bana yeşil olması için ne diyor? Sadece sarı ve maviye boyanacak. E fark ettiyseniz burası, burası yalnızca sarı ve maviye boyanır. Ama bu olmaz. Çünkü çift. Bak numarası çift olan kareler kırmızıya da boyanıyor. Yani bu gitti. Bu gitti. Bu gitti. Ne kaldı arkadaşlar? Şunlar bizim. Kaç tane varmış yani? bir, iki, üç, dört. Toplamda dört tane. Doğru cevap Adana.